Evet, Yinon Yehal'in eşliğinde Castrol İstanbul Rally Şampiyonası'nın ilk ayağının görüntülerini izledik. Umarız hoşunuza gidecek programın akışı içinde. Şimdi Güven, biraz da gerçeklerden söz etmek gerekiyor. Nedir gerçekler? Kullandığın otomobil alt kategorilerde değil üst segmentte bir otomobil. Yani eşittir para. Bunun servisi, bunun lastiği, yedek parçası, antrenmanı, osu busu derken sana amatör diyoruz ama çok ciddi bir rakam harcıyorsun.
Çok doğru fakat gene de kendi bütçemiz var elbette ve tasarruflu davranmaya çalışıyoruz. Bu her şeyin ucuzunu seçmek değil ama arabayı kollamak da bir tasarruftur aslında. Yani dandun bütün çukurlara girmemek, belki yarım saniye kaybetmek, biraz daha ucuz bir lastik seçmek. Bütün imkanlarımızı açıkçası yani zorladık ve buralara geldik.
Dikkat ediyor musunuz bunlara?
Çok, çok.
Yani lastik o 300 pound, şu 240 pound bunu alalım şeklinde misiniz?
Şimdi bir yarışta 16 tane 20 tane lastik kullanıyorsun. İşte o 300 poundlar veya kullandığın VRF benzin. Ben uzun süre 98 kullandım bütün herkes VRF kullanırken. Bir tanesi 5,5 euro, bir tanesi 1 euro. İşte bir ton kullansanız ciddi bir diferans çıkıyor.
Doğru.
Onlara çok dikkat etmek zorunda kaldık bugüne kadar.
Serdar yine destek çıkmadı. Benzin bile vermedi. Ah Serdar, yani <laughs> bu yeğenine bakmıyorsun. Şimdi
Serdar açıkçası o konularda çok destek oluyor. Tabii ki finansal olarak bir bağımız yok ama yani teknik olarak, bilgi olarak, zaman olarak çok zaman ayırdı.
elbette canım. Şimdi birazcık bu işi yapmak isteyen insan sayısı fazlalaştı. Eskisi gibi değil, çok fazla.
Doğru.
Ki hoşumuza da gidiyor değil mi gençler?
Çok.
Çok keyifli. Ne öneriyorsun? Hangi yolu izlesinler? Herkes senin kadar oradan kısıp buradan kısıp harcayamaz. Çocukların maddi imkanları da sınırlı. Ne yapmalılar?
Şimdi açıkçası bu spor bir anlamda sokağa para atma sporu. Onun için finans önemli bir kaynak burada. Birçok insanı ben görüyorum ki küçük sponsorlar vesaire bir yerlere gelmeye çalışıyorlar ki bu çok güzel bir çaba. Ama finans yadsınamaz bir gerçeği bu sporun. En azından ilk başlarken. Bugün bazı fabrika takımları amatörlere yönelik çok ciddi olaylara giriyorlar. Ford işte maliyede de bonus olarak biliyorsun 2 tane araba veriyor.
Evet.
Tofaş bazen çeşitli aktivitelerde bulunuyor keza. Bunlar en doğru adresler çünkü profesyonel bir ekiple olabildiğince düşük bütçelerle ve çok doğru adımları atarak başlamanın bence tek yöntemi.
Sana katılıyorum. Fakat o çocuklara da yardım etmek gerektiğini düşünüyorum. Bir de bizim bir dezavantajımız var ülke olarak. İstikrar denilen bir şey yok sponsorda. Bir yıl tamam ben destekliyorum, sonra devam ederim diyor. Yıl sonunda çekiyor desteği. O genç insan da ortada kalıyor değil mi?
Maalesef Türkiye'de bu spor olarak belki de bir noktada görünmüyor bazı kurumsal firmalar tarafından. Burada tabii basın ayağı, medya, federasyon hepsi bir çemberin içinde varlar. Herkesin katkısı gerekiyor. Biz olabildiğince amatörlere katkı vermeye çalışıyoruz. Onları cebimizden yarışlara götürüyoruz, destek veriyoruz, antrenmanlarına gidiyoruz. Sohbet ediyoruz, rakı içiyoruz ama yani her noktalarında bulunmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince en azından kopilotum ve ben olarak. Ama çok da fazlası gelmiyor tabii elimizden.
Tabii ki. Yani siz ilk önce kendinizi yarıştırıp ardından onlara destek olmak zorundasınız.
Katiyetle.
Peki görüntülerimizi izleyelim. Castrol İstanbul Rally Şampiyonası'nın ilk ayağından ikinci ayakta aynı yerde yapılacak. Görüntülerin ardından onu da anlatacağım.